Beraber yepyeni bir videoyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte şarkı dinleyeceğiz. Ee, şarkıda ben hiç konuşmayacağım. Tamam mı? Ama işte, işte tamam mı diyorum. Ee, şarkıda ben konuşmayacağım. Ee, genellikle siz bakacağınız yani en sevdiğim şarkıları açacağım. Ee, o zaman başlayalım. Şimdi durdurup durdurup açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar başlattım, reklam girdi.
Şimdi elektriğin Mercedes'i var.
O zaman başlayalım. Bu şarkıyı hepiniz biliyorsunuz. Ama ben yine de biraz şimdi susuyorum.
Mugo, mugo, mugo hayatlı farklı. Bizim bu gençler bugün de hızlı. Nike, Adidas giyer bir de o şapkası. Falanlı filanlı Adana burası.
Para sanki bize olmuş düşman.
Parayla hasım olduk, bu da mı yalan?
Sıkıntı yok dayı, neşeye devam.
Yüzde yüz neşe var alayına bam bam. Selam bebek mugo ben kelebek. Gibi gibi sözlere no gerek. Kızı gören diyor bir foto çekilecek. Hastası olanlar tedavi edilecek. Olmadı yapamadım sevemedim. Özledim sevdim desem bile artık sana geri dönemedim. Çünkü artık sen bir fake'sin. Benim ortamım seni aşar bebeğim.
Senin aşkın bizi aşar. Kızım sana kim bakar? Gülüşlerimiz can yakar. Çoğu insanı da yaralar. Senin aşkın bizi aşar. Kızım sana kim bakar? Gülüşlerimiz can yakar. Çoğu insanı da yaralar.
Bu nasıl bir kız anlamadım ki. Trip atacağına kafa atıyor abi. Kız mı erkek mi belli değil kanki.
Kanki bu kız harbiden geçerli.
Seven sevildiğini bilmedi.
Bilmedi.
Giden gitti yeri beğenmedi. Kız bana geri dönmek istedi. Serveti batırdık, iş işten geçti. Cana geleceğine mala gelsin. Mala geleceğine para gelsin. Gelsin gelsin para gelsin. Biri bana parayı sevmeyeni göstersin. Olmadı yapamadım sevemedim. Özledim sevdim desem bile artık sana geri dönemedim. Çünkü artık sen bir fake'sin. Benim ortamım seni aşar bebeğim.
Senin aşkın bizi aşar. Kızım sana kim bakar? Gülüşlerimiz can yakar. Çoğu insanı da yaralar. Senin aşkın bizi aşar. Kızım sana kim bakar? Gülüşlerimiz can yakar. Çoğu insanı da yaralar.
Ben Müptezel Aydın. Namı değer Müptezel Baba. Ve yanımda Mıçe Baba. Burası Adana.
Bu hayatta her şey neşesine.
Evet, ilk şarkımızı la yan, yanlış açtım. Bu ne? Ben bu ne oğlum? İşte kalecine bakın burada bir durdururum. Kalecine en çok çekti hata. Top elinden kaçması. Çok yaşıyoruz bunu ya. Eldivenle yapışkan olmasa.
Eski senelere yak, senelere yan, derinlere dal.
Altay.
Kimine paket hayat, kimine bir dal. Evinden ırak, derinlere dal. Son sigaranı eski senelere yak, senelere yan, derinlere dal. Kimine paket hayat, kimine bir dal. Evinden ırak, derinlere dal. Son sigaranı eski senelere yak. Arkada bıraktıklarım arkamda kaldı artık. Omuzlarım çöktü, bu yükü tartamaz artık. Eski sokaklar, eski binalar, eski kadın. Umrumda değil dudaklarımda viski tadı. Ey, uçurumun kenarında aklım yarım. Şeytan sanki kankam, o ne söylerse uyarım. Bu derinlikte iyiyim, bozmayın ayarı. Ölmezsem eğer uzun bir süre daha buradayım. Gülsaydım, ne yapsaydım? Çarem yok, bu geçmişi silemedim hiç. Olsaydı, sarsaydım, çekip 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 derinlere dalsaydım. Eskimiş senelere yan, derinlere dal. Kimine paket hayat, kimine bir dal. Evinden ırak, derinlere dal. Son sigaranı eskimiş senelere yak, senelere yan, derinlere dal. Kimine paket hayat, kimine bir dal. Evinden ırak, derinlere dal. Son sigaranı eskimiş senelere yak.
Bunu her zaman dinlemiştim. Değil mi?
Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah, ona yine geceleri zehir edemem. Leyla, Leyla, sana mecnunum ama seni bilemem. Olmaz, olmaz, zorla yine sana beni sev diyemem. Ne yapsam nafile, bomboş bir görsen halimi. Keşke yaşansa bir mucize, çok zor anlatsam derdimi. Yok yok, düşüyorum dara, beni geri verin bana. Arada bir geliyorlar üzerime ama sakladım acının en güzelini sana. Dünya bir yana, sen bir yana. Sonu boş ama yine anı çok. Bana geri gelip hadi yamacıma koş. Yine sor, yine gelip bana sor. Bulamazsan beni yalnızlara sor Leyla. Beni bana sor Leyla. Anılara sor Leyla. Ama çok zor Leyla. Kurtar beni Mevla. Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah, ona yine geceleri zehir edemem. Leyla, Leyla, sana mecnunum ama seni bilemem. Olmaz, olmaz, zorla yine sana beni sev diyemem. Günahı boynuma kaç gel geri bana. Acıma ruhuma, açtığın yaralara ağlamam asla yok. Ama bağışla beni bak zor. Sor Leyla, beni bana sor Leyla. Anılara sor Leyla, ama çok zor Leyla. Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah. Leyla, Leyla, sana mecburum ama geri dönemem. Eyvah, eyvah, ona yine geceleri zehir edemem. Leyla, Leyla, sana mecnunum ama seni bilemem. Olmaz, olmaz, zorla yine sana beni sev diyemem.
Evet arkadaşlar, bunu hepiniz biliyorsunuzdur. Korona, Korona şarkısı. Korona, Korona, Korona. <laughs> Eşek. Hı, söylüyor.
Korona, korona, eyvah, eyvah. Korona, korona, suya sabunum var seni yeneceğim. Eyvah, eyvah.
Bana yine gezmeleri zehir edeceğim. Korona, korona, buna mecburum ile seni sileceğim. Olmaz, ölmez, zorlama ne yani sabun mu yiyeceğim. Ne yapsam tatilde bomboş, bir görsen halimi keşke. Kolonya bir mucize, çok sür. Atlatsam bir seni, oh oh. Çıkıyorum parka geri çağırıyor anam. Arada bir hapşırıyor üzerime ama sakladım maskenin en güzelini sana. Dünya bir mola, sen bir yala. Sokak boş ama yine alır coş. Bu da gelip gider, hadi amacına koş. Yoksa su ve sabun al sana sır. Bulamazsan onu yalnızca sür kolonya. Bol ile sür kolonya. Atlatırsan çok korona ama çok zor korona. Kurtar bizi Mevla. Korona, korona, suyla sabunum var seni yeneceğim. Eyvah, eyvah, bana yine gezmeleri zehir edeceğim. Korona, korona, buna mecburum yine seni sileceğim. Olmaz, ölmez, zorlama ne yani sabun mu yiyeceğim. Ah korona, ama atlatırsam çok korona.
Eşek mi atma?
Günahı boynuna kaç kere Wuhan'a, acıla yurduma, acıksam da yarasaya dokunmam asla yok.
Belli değil ki bu ya. Eşek bence bu. Yok eşek abi bu ya. At, at değil bu.
Ama bağışıklık yeni zor.
Ne alakası var şimdi bunun?
Sür kolonya, bol böyle sür kolonya, atlatırsan çok korona.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun da artık burada bir sonuna gelelim. Ee, görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Lan ne alakası var?